4 yıldız oldu. Evet, 4 yıldız oldu. Bir uçak daha düştü. Bir uçak da 3 mü geliyor? 3 geldi. 3 geldi. Maç mı sunuyorum ama heyecan yaptım. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra, bayağı uzun bir süre sonra GTA 5'te bir mod çekeceğiz. Türk tankı modunu çekeceğiz ve bu Türk tankıyla şöyle göstereyim. Özel harekat polisi olarak şurada gördüğünüz muhteşem Türk tankını alıp şehri kasıp kavuracağız, terör estireceğiz ve sonunda da havaalanına gideceğiz. Havaalanında da öldürebildiğimiz kadar yabancıyı öldüreceğiz. Kısacası katliam çıkartacağız. Ama bu katliam sıradan bir katliam olmayacak. Şurada gördüğünüz Emniyet Genel Müdürlüğü yazan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlı aracını alacağım. Bu zırhlı araç mükemmel bir zırhlı araç abi. Hani içinden gram vurulmuyorsun, hani şöyle söyleyeyim, 5 yıldız oldu. Zar zor azıcık canım gitti. Öyle bir araç. Eğer yanlışlıkla kendinizi bazukayla patlatmazsanız benim gibi. Arabadan çıkıp 2 saniye bazukayla patlatayım dedim helikopteri. Olmadı abi, kendimle patladım. Neyse, şimdi zırhlı aracımıza girelim mi? Önce abi bir tankla kasıp kavuralım. Ondan sonra ölürsek falan böyle. O zaman da zırhlı aracımızı alalım. İlk önce Türk tankıyla yapabileceğimizi yapalım bir. Havaalanına girersem eğer zırhlı aracı orada da alabilirim. Güzel olur. Şimdi evet. <laughs> Heyecan yaptım, bir dakika. İçine girsem abi. Yok. Saçma oluyor. Başı çok oynuyor abi. Heh, bir düz gideyim şöyle, tamam. Şimdi havaalanı nerede abi? Tamam, havaalanı işaretledik. Havaalanına doğru gideceğiz. Buradan 2000 mi gideceğiz? Kardeşim sen hayırdır ya? Şimdi evet, ilk katliama başlıyoruz. Bu bir. Mükemmel bir araç ya. Ama yakınımızdakileri patlatmamamız gerekiyor, yoksa biz de hemen perte çıkıyoruz. O yüzden ona dikkat edeceğim. Dikkatli patlatacağım. İnsanlara da zarar vereceğim. Abi, önüme gelen her şeye zarar vereceğim de. Mümkünse benden uzak dursunlar, ben havaalanına gideceğim abi. Havaalanında amacım tüm seferleri durdurmak. Amerikan insanına zarar vermek. Benim en büyük derdim o. Hani bizim fantezimiz bu. Ben öyle modda oynayabilirim ama ne oldu lan? Tamam. Zırhlı aracımızı alıyoruz. Zırhlı aracı aldıktan sonra önce sivilleri katliamla başlayacağız. Ondan sonra havaalanına gideceğiz. Havaalanına gittiğimde bayağı bir leşim olsun istiyorum. Hani bayağı benden söz etsinler. Kartopu atsam. Süper lan. Dayıcım ne yani, ne olmuş? Kartopu ile ilgili ayrı bir bölüm çekerim isterseniz bak. Böyle karlı bir havayı alıp güzel bir bölüm olabilir. Terse gidiyorum. O zaman başlayalım. Şuradan hemen. Oh. Oh. Amerika'da katliam var. Amerika'da ya üf, çık önümden çık. Ben sizin sağlığınızı korumak için varım. Bak, Türk Silahlı Kuvvetleri. Buraya nasıl geldim bilmiyorum ama sırf sizi öldürmek için okyanusları açtım. Değerimi bilin ya.
Ve çok güzel bir araç ha. Bak şöyle bir özelliği var. Çarptığı zaman hani dimdirekt daha gitmeye devam ediyor yani. Öyle saçma sapan bir aracımız var. Saçma sapan derime bakmayın, iyi anlamda diyorum. Yoksa ezip geçiyor yani, baksana. Koca araç geldi, hafif bir sarsıldı o kadar. Şurada tam bir katliamlık hava yok mu ya? Yani insanlar duruyor mal mal böyle. Lan elimde silah var, koşuyorum onlara. Hani ne yaparsın? Bir binaya gir, bir yere gir değil mi? Arabadayım sonuçta. Hani yolun kenarına ateş edebilirim. Yolun kenarından koşuyor mallar. Yere yat, bir şey yap, tepki göster bak mesela. Bunlar bildiğin ölmek istiyor yani. Vuramadım onu, çok becerikli oldum. Önüme gelen her şeyi ateş edeceğim ya. O havaalanına gidene kadar böyle bayağı leşim olsun istiyorum. Şu polisler de tersine gidiyor. Yani kimse beni takmıyor mu lan? Polisler peşimden gelir mi? Aranmak istiyorum. 3 yıldız nasıl vazgeçiyorsunuz beni aramaktan ya? Neyse gelmeyin lan. Havaalanına gireceğim, gelmeyin. Çok zekisin. Gerçekten tebrik ediyorum. O kış kadar araçla beni durdurabileceğini düşündüğün için gerçekten seni tebrik ediyorum kardeşim. Hatta ölmüş. Hani kolay ölüm olsun diye böyle vuracaktım zekasından ötürü. Şu arabanın içine gidersem arabanın içine ateş etmeyeceğim çünkü sekip bana geliyor. Çok ne oluyor anlamıyorum yani. Abicim. Hadi. <laughs> Niye kaçıyorsun abi? Acaba ben niye vuramıyorum adamı? Lan adamlar benim önce kaçtı, öldü lan. Ayrıca evlerin üstünde Türkçe polis yazıyor. Aa benim yama bunları da mı geçti? Dayı vurabiliyor mu beni? Dayı niye kaçıyorsun? Ya vursanıza beni. Lan suçluyum ben, suçlu. I'm guilty. Böyle söyleniyor inşallah. Hadi vursana beni ya, nereye kaçıyorsun? Dayı vursana. Dayı öldürmek istiyorum ya. Yo vursana beni, öldür. Öldür beni hadi. <laughs> Bana vur. Vur beni. Lan ben niye vuramıyorum seni? Çok saçma, seni vuramıyorum şu an. Niye polisleri vuramıyorum? Arabanın içindeyken vuruyorum, arabanın dışındayken niye vuramıyorum? Allah Allah, enteresan şeyler oluyor. Abi beni hala inatla vurmayacaksınız siz yani. Arabanın içinde gözükmüyor muyum ben şu an? Ya da ben polis diye gözüktüğüm için mi acaba? Bak herifler geliyor. Beni arıyorlar. Kardeş ciddi misin? Are you serious motherfucker? Abi harbi herifler beni bulamadı. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Hani <laughs> cidden hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak elimi kolumu sallaya sallaya gidiyorum lan. Vallahi elimi kolumu sallaya sallaya gidiyorum ha. Normal arabamı sürüp devam ediyorum. İşte bak demek ki polis olmak gerekiyormuş. Suçlu olacaksanız polis olarak suçlu olun. Adamlar size bir şey yapmıyor. Abi şu an harbiden kafayı yiyeceğim. Herifler hiçbir şey yapmadı ya. Çık şuradan. Dokunulmazım ben, çık önümden. Şuradan bir yerden havaalanına girmem lazım galiba benim ama. Beni havaalanına alır mısınız? Ya şimdi o kadar dağları şeyleri deliyorum. Oradan geçemiyor muyum yani? Bu mudur? İnsan ezerim ben de. İnsan ezerim, ne olacak? Ezerim yani. <laughs> Nasıl olsa polisler beni arama içinde bulamıyor. Rahatız. Şuraya delip geçebiliyoruz mu lan? Sonuçta burada ben katliam yapmaya geldim. Her türlü girerim yani. Diye düşünüyorum.
Giremedik. Evet gençler, şimdi yapacağımız şey şu. Tankımıza geçiyoruz abi. Evet. Geç tanka. İnşallah tankta lan tank devriyor. Lan tank. Allah senin belanı versin. Tank dedik, bağrımıza bastık. Arabanın içine girdi bizim malda. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Nasıl bir mod oldu lan bu? Lan girsene geri zekalı. Ha, gir git. Evet girdik ama dur. Şey yapalım. Evet gündüz olsun. Gündüz vakti yapalım. İnsanları göz önünde yapalım. Evet. Şu elim ayağıma dolaştı. İlk kez yapıyorum lan bunu. İlk kez yapıyorum. Sanki normalde her gün havaalanına girip katliam çıkartıyoruz anasını. Uçağa vuruyorum vuruyorum. Uçağa bir şey olmuyor yalnız. Enteresan. Neyse biz de burada polisleri ilk önce devirelim. Sonra o SWAT'lar muatlar gelsin. Özel harekat ekipleri falan. Hepsini temizleyelim bence. Bence güzel. Evet, Türk tankı şu an Amerikan havaalanında. Ve ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece zarar vermeye çalışıyorum. Uçakları da maşallah zarar da görmüyor. Hani şuralara falan zarar verebiliyoruz mu ya? Şöyle dağlara taşlara vuruyorum artık. Aha kalkışta mı o? Vallahi kalkışta gel. Vallahi kalkışta. Oy vurdum. Bir daha vurdum. Oy insan kafa tasları uçtu be. Bak şunları evet. Şunlara bir şeyler yapabiliyorum ama diğerlerine bir şey yapamıyorum, şu devasa olanları. Ne şu şeyleri falan yakayım. Yalnız şu an kimse bana bir şey yapamıyor ya. Çok güzel. Oy! Hadi uçak düş. Uçak düş. Uçak düştü. Uçak düştü. Uçak düştü. Çık çık tamam kaç. Yeter. Yeter. Yetmez tabii ki. Daha fazla katliam istiyorum. Bak özel harekat ekipleri geldi görüyorsunuz. Hepsi paramparça. Uçak düştü be. Havaalanına böyle baskın yapılır işte. İşte böyle olacaksınız. Türk tankı Amerika'da Amerikanları coşturuyor. Şu da uzaktan izliyor beni. Şu an harbi sıksanıza bana biraz. Ve biraz bir sıksanız. %4 yıldız oldu. Evet 4 yıldız oldu. Bir uçak daha düştü. Bir uçak da 3 mü geliyor? 3 geldi. 3 geldi. Maç mı sunuyorum ama heyecan yaptım. Evet. Warband'a evet biraz ara verdik. GTA'ya geçti, bir kendime geldim. Vallahi bir kendime geldim. Tabii Warband efsanedir. Orası ayrıdır. Ama GTA'da çok başka bir şey be abi. Yani bayağıdır ben sürekli oynuyorum GTA'yı ama videosunu çekemedim bir türlü. 3 mü yaptım 4 mü yaptım ben uçağı? Şey helikopteri. Olmadı. Bir daha oldu. 5 mi oldu bu? 4 mü oldu? Fark etmez. Bu da olacak. Olmamış olabilir ama oldu. Bu da oldu. Helikopterler dayanmıyor artık. Gönderin ya. Türk tankı şu an Amerikanlar coşuyor. 5 yıldız oldu. 5 yıldız oldu. Evet şurada bir tane helikopter var. Evet bekle beni. Abicim dur lan. Kim ateş ediyor bana? Patla.
Acımıyordu. Acımıyordu. Hepsini teker teker öldürüyordu. Ne sıkıyorsun ya? Pardon. Ne sıkıyorsun? Beni bak şu ana bakar mısınız abi? Bak hiç canı gitmemiş. Vallahi hiç canı gitmemiş. Süper lan. Bak uçak şey dayanmıyor. Helikopter dayanmıyor. Hani özel kuvvetler dayanmıyor. Normal memur polisleri getiriyorsunuz, onlara da yazık. Şu adamın ölüsüne sıkasım geliyor sıkıntıdan yani. Mesela ne yapalım? Tam buradan sıkıldık. Biraz da şey... <laughs> Ya ne geliyorsun ya? Ne geliyorsun? Ne geldin? Ne oldu? Bölümü böyle bitireceğim. Evet. Böyle öldüre öldüre bölümü bitireceğim. Beni canlı... Oy, en sağlamlarım geldi lan. Oo bak bak bak. Sağlam birlikler geldi. Tepeden geldi. Tam bitireceğim derken cidden sağlamları gelmeye başladı bak. Artık 5 yıldız oldu. Bir zahmet gelsinler. Dayıcım dur. Oh. Diğeri nerede diğer uçak? Diğer uçak nereye gitti? Gel gel gel. Nereye gidiyorsun ya? Yok be abi, bu da iyi değilmiş ki. He ne oldu canım? He ne oldu? Allah aşkına bana biraz anlatsana. Oy oy, dayanmıyor ya. <laughs> Adam dayanmıyor bana. Neyse arkadaşlar, evet. Böyle <laughs> umarım eğlenmişsiniz yani. Böyle saçma sapan değişik bir video olsun istedim. Eğlenin dedim çünkü birkaç gündür böyle kendi çapımda eğleniyorum ama tankta havaalanına girmeyi videoya bırakayım dedim. İyi ki de bırakmışım hani. Ulan hadi be. Kendimi patlattım büyük ihtimalle. Neyse. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz şeyleri isterseniz devamı gelir. Hani Şahin modu var elimde. Onu da çekebilirim isterseniz. Öyle eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun ya da video önerilerini de aşağıya yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.